Bugün sizlerle beraber Pazu'da kıyafet toplayacağız. Pazu'yu tekrardan yükledim çünkü e, yanlışlıkla güncelleme yapacağım diye oyunu silmiştim. Ama hala aynısını yapmaya çalışıyorum. E, evim bitti. Kıyafetleri yerleştireceğim. Bebeğin odasını yapacağım. Bu kadar. Bir şeyler daha yaparım diye düşünüyorum. Belki bir dizi de çekerim. İlk kıyafetlerimizi buradan alıyoruz. Buradan almadım galiba. Buradan almamışım. Burada güzel kıyafetler vardı ama gittiler. Ben şu ayakkabıyı almayacağım. Alamadı ya. Hı. Şimdi ilk olarak ne şuraya gidiyoruz. Galiba bir dakika bir bakayım arkadaşlar. Ha, buradan almıştım, çıkalım. Anne başka kıyafetler yok.
Ee, arkadaşlar ben şuradan şu bebek yerinden gösteremiyorum kalemle. Video devam ediyorum. Bakın. Buradan aldım ben bebek eşyalarını arkadaşlar. Buradan başka alacağımız. Buraya girdik mi az önce? Ha, şurada hmm, vardı sanki. Tamam, bu kadar. Ha, şuradan alacağız. Buradan. Abi çok güzelmiş, bunu alsam mı? Neyse. Birleşiriz biz isteyen yerden, görüşürüz biz kesin. Yanlışı türemi öğrendik eskilerden. Biz yazdık yine bugün sanırım çizdik. Orada şaşırtıyoruz birbirine. Bir de bu kızı değiştireceğiz. Daha çok iş var ya. En sevmediğim şey. Niye sildim ki yanlışlıkla? Şimdi gidip kızı değiştireceğiz arkadaşlar. İlk olarak nereye gidiyoruz? Ya da kız değiştirmeyelim ilk. Buraya gelelim. Hı, geldik. İlk bulmacamız. Şimdi burada arkadaşlar bunları yapacağız. Çünkü gizli bir şeyler çıkacak. Şu yıldız.
Bunları yapıyoruz. Olmadı mı? Aynen öyle. İlk bu, sonra bu, sonra bu. Sonra bu mu? Ee, ne çıkıyordu buradan? Bir şey çıkıyordu. Hmm. Ortada mı oluyordu ki acaba? Nasıl yapıyorduk? En altta mı? Bir şey çıkmıyor muydu? Aa, peynir. Hı, işte bu. Bu, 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 bu. Şimdi iki tane daha yapacağız çünkü aynısının iki tane daha var. Ben biliyorum. Çünkü yaptım. Ben burayı da dağıtmamaya çalışıyorum ama mecbur dağıtıyorum. Oha, toka mıydı? Neydi bu? Neyse. Şimdi burayı yapacağız. üç, dört, beş, altı nerede? Bakın arkadaşlar. Ben şu bebeği almıştım ya eskiden. Heh. İşte bakın. Son bir tane kaldı. O da şu. Şunu yapınca arkadaşlar. Altı şurada mıydı? Altı neredeydi? Yanlışlıkla çıktım.
Neredeydim? Of. Son bir kırmızı kaldı. Ama kırmızı yok işte. Video mu izlesem ki acaba? Ama şimdi video... Hmm, ne, neyse diyeceğim ama neyse demek istemiyorum. Yapmak istiyorum. Ne çıkacak? Hatırlamıyorum. Bir şey mi vardı içinde de ben mi şey yapamadım diye bakıyorum içine. Çık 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 dışarıya. Çık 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 dışarıya. Çık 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 dışarıya. Çık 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 dışarıya. Neyse yok. Aman o kadardan da ne olacak? Galiba ben bunu yapmayacağım çünkü ben zaten avatar olma, oynamaktan biraz sıkılıyorum. Ama biraz sıkılıyorum. Dizi yapmak eğlenceli ama ev yerleştiriyorum çok sıkıcı. Arkadaşlar şurada altı rakam nerede bilmiyorum. Onun için onu siz videolardan izleyip bulabilirsiniz. Üzgünüm ama bulamadım ben. Gerçekten bulamadım. Aslında biliyorum nerede olduğunu ama hatırlamıyorum tam olarak. Bunun içinde mi ki? Yok. Ne alaka onun içinde? Ne gezsin o? Ya ne gezsin?
Neyse şunu da al. Alt neden yok? Neden yok? Çık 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 dışarıya. Çık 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 dışarıya. Şu oğlanımızı da alak. Arkadaşlar şimdi burada burada bir şey çıkıyor. Bakın burada. Burada ne çıktığını söyleyeyim mi? Şöyle bir şey var bakın. Üstünde beş rakam var. Onu okuldan alıyorsunuz, tamam mı? Buraya yerleştiriyorsunuz. Bir sürü güzel şey çıkıyor. Altı rakam acaba orada mıydı? Yok yani orada gelsin. Neyse olursa söylersiniz yorumlarda. Tamam hadi görüşürüz. Ben kapatmıyorum videoyu ama bunları al almadan gidiyorum. Şimdi. Um, uykum geldi. Evim çok kötü biliyorum. <laughs> Çık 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 dışarıya. Çık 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 dışarıya. Hepsini açtım. Bu arada. Şimdi size sonradan bir şey söyleyeceğim. Videonun sonunda. Ay. Ya da ben arkadaşlar kıyafetleri yerleştirmiş olabilirim belki. Tabletim çizildi sandım. Çok korktum. Bakın bunlar var işte ama ben bunları sevmedim. Onun için bazılarını atacağım çöpe. Çık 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 dışarı. Arkadaşlar aslında aa bunun eli boşmuş da neyse. Aslında güzel kıyafetler almıştım ama alınca arkadaşlar onlar gidiyor. Bir daha da gelmiyor. Ben almıştım. Onun için şu an yoklar. Bir daha da gelmeyeceklerinden eminim. Çünkü zaten bir kere yaptığımda da gelmemişlerdi. Yani baba kıyafette başka bir zaman alırım artık yani. Ay bu değil. Çık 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 çık.
Oh. Ben yerleştirip geleyim bence arkadaşlar. Yerleştirip geldim arkadaşlar. Çok uzun olmadı aslında. Bu çorapları buraya koyuyorum ben. Tamam. Şimdi dedemiz gitsin. Anneannemiz gelmesin. Çünkü gelmesin. Ne? Ben bunları yerleştirmemiş miyim? Hmm, çık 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 çık. Ay, yastığı koyuyordum. Evim çok kötü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama kötü yani ben. Net olarak söylüyorum. Evim kötü. Yapmak isterseniz yapın yapın. Ev turu da isteyebilirsiniz. Ama yani bilmiyorum, evim kötü sanki bana göre. Eski evim çok güzeldi ama bu da güzel bence. Bu biraz daha güzel oldu çünkü bilmiyorum, bu biraz daha güzel oldu. Sade ve hoş oldu. Hmm, bunu nereye koyuyordum ben? Ha, buraya koyuyorum kutuları arkadaşlar. Buraya hiçbir şey yapmadım. Sadece şunu şöyle çekmiştim ben. Bu kadar yani, böyle yapmıştım evimi. Yerleştirdim arkadaşlar. Güzel üstler vardı ama diğerlerini bulamadım mecbur. Ee, bu kadar kıyafet yerleştirme. Bebeği de başka bir videoda yerleştireceğim. Bebeğimiz adım Melisa arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Dur şimdi onu kaldıralım da öyle göstereyim. Kalk bakalım Melisa'cığım. Ha, kalkamadın mı? Tekrar kalk. Aferin. Tamam bak arkadaşlar. Böyle bir bebeğimiz var. Çok tatlı bence. Ee, saçları böyle yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bunun adı Melisa arkadaşlar. Küçük bebişimiz. Ay düştün mü? Tekrar kalk. Oo. Annesi <laughs> Annesi arkadaşlar Özlem.
Babası Tolga arkadaşlar. Bu kadar ailemiz böyle. Annen, annenin adı, babanın adını değiştirir mi sen? Babanın adını sizce değiştireyim mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kapalıysa başka yorumları da yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bye bye. Sizin için son bir kez daha düşeceğim. <laughs> Bye bye.